Yavuz Nufel Çanakkale şiiri gönderdi bize. Ben çok beğendim, etkilendim. Ellerine sağlık. Buradan da çok selamlarımı, sevgilerimi ileteyim Yavuz Nufel'e. O yazdı, ben sizin için okudum. Bir izleyelim. Çanakkale dediğin nedir ki? Bir avuç toprak, bir kaşık su ancak. Yoğruldu Bedir'in aslanlarının kanıyla düşmedi yere sancak. Yüz binlerce can düşünce, kan gülleriyle sulanınca toprak, Çanakkale geçilmez, Çanakkale batan, elbet destanı olacak. Çanakkale, koyun koyuna yatar, Türkü, Kürdü, Lazı, Çerkezi. Yedi düvel yüklenmiş Hintlisi, dil bilmez zencisi, İngiliz'i. Git bir dolaş, ensende duyulur 15'lik kuzuların anne kokan nefesi. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı ey nankör serseri. Göğüslerde sahabeden iman, damarlarda Allah diye akan kan. Matarada su zemzem, karavana ya bulgur ya kurumuş yarım nan. Saçlar kızıl kınalı, eli kanlı kasaplara ana kuzularından kurban. Göze göz, dişe Uhud'dan diş, ey şüheda dişine kurban olsun cihan. Çanakkale yaşayan, Çanakkale toprak altında soluyan bir nefes. Eşi çok, aşiyanı bol bülbüllere şehitlikler devasa altın bir kafes. Kulak ver diline, ille de vatan, ille de vatan diyor yüz binlerce ses. O nasıl bir imandır Allah'ım, o nasıl sevgi, ölüme gitmek bir heves. Teşekkürler Yavuz Nufel, duygularımıza tercüman olduğun için, hem de tam da bugün böyle bir şiiri bize yolladığın için. Çanakkale şiiri.